Değerli şehit aileleri, kahraman gaziler ile harp ve vazife malulleri. Birkaç ay önce start verdiğimiz seçim çalışmalarında son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Bu çalışmamızda tek düşüncemiz ve şiarımız şehit aileleri, gaziler, harp ve vazife malulleri ile ilgili çok güzel çalışmalara kapı aralayacak ve gerçekten amacı Allah rızası için camiaya hizmet etmek olan kişilerden bir yönetimi iş başına getirmektir. Bu çalışmada bize destek olan, olmayan, oy veren, vermeyen herkesi kucaklayacak, ayrımcı yönetim anlayışına son vererek birlik ve beraberlik içinde biz anlayışının hakim olduğu bir yönetim sergileyeceğiz. Üyelerle ya da şubelerle kişisel çatışmalara son vererek camiamızın bütün fertlerinin en küçük sorununa dahi cevap verebilecek bir genel merkez dizayn edeceğiz. Seçimin doğal tabiatı gereği bu çalışmamızda bizlere destek olmayan arkadaşlar da muhakkak olacaktır. yüzde yüz oyla iş başına gelme gibi bir kaygımız yok. Burada yüzde doksan oyla iş başına gelindiğinde yüzde onu kapsayan kardeşlerimizi kazanabilmek için çok daha fazla çalışacağız. Bize destek vermeyecek arkadaşlarımıza buradan belirtmek isteriz ki bizler Allah rızası için yola çıktık. Eleştiriye hoşgörüsüz, birleştiricilikten uzak bakış açısına alternatif bir yönetimin iş başına gelmesi için çalışıyoruz. İş başına geldiğimizde şu an görevde olan genel başkanın mevcut yönetim değişikliği gerçekleştiğinde bir gazi olarak herhangi bir sorun olursa seve seve ona da yardımcı olacağız. Bizim kişilerle ilgili bir sorunumuz olmadı, olamaz da. Ancak anlayışımızda bu camiayı temsilen görev alan kişi öz kardeşimiz dahi olsa, eğer yapılması gereken çalışmaları hakkıyla gerçekleştirmiyorsa bunu dile getirmekten ve alternatif yönetim aramaktan geri duramayız. Bizim anlayışımızda gönül birlikteliğine sahip olduğumuz camiamızın hiçbir ferdini dışlamak ya da ötekileştirmek olamaz. Yeni yönetimde kişi bazlı değil, ekip ruhunu iş başına getireceğiz. Muhtemel genel kurul seçiminde genel merkez yönetiminde olacak kişilerin hepsi otonom ve doğruları olan, dürüstlüğü ile ilgili en ufak şüpheye dahi mahal vermeyecek sağlam arkadaşlardan belirlenecektir. Yani yanlışı gördüğünde üzerine gidebilecek, zulmün karşısında susmayacak kişiler iş başına gelecekler. Yönetimde yakın arkadaşlık ilişkileri değil, şehit aileleri, gaziler ile harp ve vazife malullerinin ne istedikleri ve düşündükleri ana belirleyici olacaktır. Genel başkan ne derse o olur mantığı artık son bulacak. Bütün camianın kolektif talep ve beklentileri dikkate alınmak suretiyle bütün kararlar oy birliğiyle alınacaktır.
Yeni yönetimde eleştireni üyelikten atarım, şubeyi kapatırım anlayışı son bulacak. Her türlü eleştiri ve geri bildirime açık, yapıcı ve sürekli gelişimi hedefleyen bir vizyonla çalışmalar yürütülecektir. Bütün şube başkanlıklarına ve delegelere çalışma anlayışımız, tüzük değişikliği, yönetim listemiz ile yapacağımız projelerin yer aldığı bir kitapçık göndereceğiz. Gerek tüzük değişikliği için önerilen maddeler, gerekse bu kitapçıktaki ifadelerimizin bizim bu görevle ilgili ciddiyetimizi ve anlayışımızı en iyi şekilde yansıtacağını umuyor, hiçbir ayrım gözetmeksizin bütün dernek üyelerimizle kucaklaşacağımız, bir ve beraber olarak camiamıza hizmet edeceğimiz güzel günleri görebilmeyi gönülden temenni ediyoruz. Bu açıdan şahsım adına söylemek isterim ki Genel Başkan Yardımcısı olarak bu kitapçıkta yer alacak bütün hususların gerçekleştirilmesi için canla başla çalışacağımı ve orada belirtilen hizmet anlayışının yılmaz takipçisi olacağımı ayrıca belirtmek isterim. Yönetimde yer alacak diğer büyüklerimiz, ağabeylerimiz ve kardeşlerimiz de aynı şekilde bu bakış açısına sahip kişilerden seçilecektir. Yönetim aday listesinde yer alan herkesin özgeçmişleri, irtibat numaraları ile mail adresleri hazırlanan kitapçıkta yer alacaktır. Şehit aileleri ve gaziler siyaset üstüdür ve bütün siyasi partilere eşit mesafededir. Bizler yönetim anlayışımızda bu ilke çerçevesinde hareket edeceğiz. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan camiamızın hassasiyetlerini büyük bir açıklıkla dile getirmekten geri durmayacağız. Kim zerre kadar şehit aileleri, gaziler ile harp ve vazife malullerine faydalı bir hizmet gerçekleştirirse başımız üzerinde yeri vardır. Tek amacımız ve düşüncemiz bu camiye nasıl faydalı olabiliriz ve ne yapabiliriz sorularına cevap aramak olacaktır. Camiamızın talep ve sorunlarını çözümleyici yasa çalışmalarında kısmi değil, kesin ve nihai bir çözüm üretilebilmesi için yeni dönemde genel merkezin bütün imkanlarını seferber edeceğiz. Camiamızın her ferdinin sorununu sorunumuz bilecek, talebini yerine getirebilmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalışacağız. Yıllardır yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde camiamızın bütün sorunlarını, taleplerini ve çözüm yollarını net bir şekilde bilen kişiler olarak bizleri bu göreve layık gördüğünüz takdirde çözülemeyecek sorun, gerçekleşmeyecek talep yok ilkesiyle çalışmalarımıza devam edeceğiz ve yüzünüzü asla kara çıkarmayacağımıza emin olabilirsiniz. Bu vesileyle sözlerime son vermeden önce aziz şehitlerimize ve ebediyete intikal eden gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor. Camiamız büyüklerinin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sevgi ve saygılarımla Allah'a emanet olun.